Temizlikçi stadyumu temizlerken bir futbol topu buldu. Şakayla karışık topa vurdu. Top havada mükemmel bir yay çizerek tam 900 metre ötede bulunan kaleye girdi. Bu mucizevi an güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Oyuncular bunun bir insan tarafından yapılabileceğine inanamadı. Hatta bir futbol antrenörü bile bunu başaramazdı ama kimse temizlikçinin sıradan biri olmadığını bilmiyordu. O 10 yıl önce dünya futbol şampiyonu olmuştu. O dönemde tüm futbol dünyası ondan bahsediyordu. Ne yazık ki bir trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Ancak Tanrı ona bir lütufta bulundu ve ruhunun bu temizlikçiye geçmesine izin verdi. Şimdilerde ise takımın tek forveti yüksek maaş karşılığında başka bir kulübe transfer olmuştu. Maç yaklaşıyordu. Geriye kalan oyuncuların ise oynamaya hiç hevesi kalmamıştı. Kadın antrenör diz çöküp onlara kalmaları için yalvardı. Mecburen kabul ettiler ama takım forvetsiz olmazdı. Tam o sırada temizlikçi öne çıktı ve bu sorumluluğu üstlenmek istediğini söyledi. Herkes ona güldü. Onlara göre o sadece yerleri süpüren biriydi. Ancak kadın antrenör ona kendini kanıtlama şansı vermeye razıydı. Temizlikçi güç toplamaya başladı. Ama tam ayağını savurduğunda ayakkabısının tabanı aniden ayrıldı. Bu tam bir komediydi. Sonunda herkes onu orada bırakıp gitti. Fakat yakında pişman olacaklardı. Akşam saatlerinde kadın antrenörün rakibi kendi futbol takımıyla birlikte geldi ve ona meydan okudu. Kaybeden takım o anda dağılacak ve ulusal şampiyonadan çekilecekti. Rakibinin küstahlığını gören kadın antrenör teklifi tereddütsüz kabul etti. Forvetten sonra en güçlü oyuncusunu sahaya sürdü. Fakat rakip takım ülke sıralamasında ilk onda yer alan bir futbol yıldızını yüksek ücretle transfer etmişti. Maç başladı. Kadın antrenörün oyuncusu gücünü toplayıp vurdu. Maçı tek golle bitirmeyi umuyordu. Neyse ki top kaleye girdi. Tüm takım onu coşkuyla alkışladı. Ama bu rakip takım için sadece bir kışkırtmaydı. Rakip sıra kendisine geldiğinde antrenmanda çalıştığı en güçlü vuruşunu yaptı. Top saniyede 500 metre hızla kaleye doğru fırladı. Kaleci doğrudan havaya savruldu ve bayıldı. Rakip kadın antrenöre maçı bırakmasını ve takımı dağıtmasını emretti. Ama tam o anda temizlikçi ortaya çıktı. Şimdi onlara gerçek futbolun ne olduğunu gösterecekti.